Efendim merhaba. Bugünkü buluşmamızda hanımefendi Azerbaycan'dan bir takipçim. kırk dört yaşında, aktif hal sağ, sağlık konuları, iş ve aşk hayatını merak ediyor. Analize geçelim. Evet, ilk baktığımızda özellikle aktif elde dikkatimizi çeken kalp çizgisi daha hakim akıl çizgisine göre. Sanki bir simiyen olma, yani kalp çizgisi akıl çizgisinin kaynağıyla birleşme, sanki bu parça buradan kopmuş gibi. Yani tamamıyla kalbin hakim olduğu bir durum var gibi görülüyor. Çünkü akıl çizgimiz de çok uzun değil ele bakıldığında. E, kalp daha hakim bir el. Şu mesafeye bakıldığında mesafe de e, aslında çok yakın değil, yani çok aşırı duygusal hassas bir yapıda olduğunu söyleyemeyiz ama bazı simiyen özellikleri olabilir kendisinde. Ki sol el böyle değil aslında. Sol el normal mesela şuraya bakıldığında. Gerçi burada da bir eğilim var şöyle. Hatta şurada bir dallanma var yukarıya doğru sol ele bakıldığında. Ve uzun bir akıl çizgimiz var. Yani bu biraz daha standartlara uygun bir durum. Şu biraz alışılmışın dışında. Simiyen etkileri olabilir mesela kendisinde. Mesela çok fokus, konsantrasyonu yüksek. Ee, başladığı mesleklerde uzun yıllar çalışabilir. Mesela bir iş buldu. Standartlarını karşılıyorsa kolaylıkla iş değişikliğine gitmezler. Hedef odaklı, iş konsantrasyonu yüksek, çalışkan bir yapıya işaret edebilir. Tabii ki duygusal yönler de ağır basabilir. Çünkü ne kadar burada kalp çizgisi normalde aşağı düştüğünde daha soğukkanlı olarak tabir ediyoruz ama akıl çizgisinde güçlü olması lazım. Eğer akıl biraz daha kısa kalırsa burada ters bir durum oluyor tabii ki. Gerçi temel özellikler olarak buraya da bakmamız lazım. Burada kalp çizgimiz yine Satürn'le X'in ortasına gidiyor. Dengede bir durum var burada ama sağ elde, aktif elde bu biraz değişmiş. Yani bu etkiler olabilir. E, duygusal yaklaşımlar olaya ve bir şeyin fanatiği olması. Sevdiği şeyleri bulursa, keşfederse hayatta, iş hayatı olabilir, özel hayatında olabilir, kolaylıkla bırakmaz ve ve beklentileri karşılayan kişilerdir. Her zaman e, işlerinde güçlerindelerdir. Hayatın kurallarına uyarlar. Fanatik, sevdiği işe bağlı bir yapıda olabilir kendisinde. Bir diğer nokta burada dikkatimi çeken benim şuradaki kopma erken dönemlerde şöyle, şöyle tekrar başlıyor ve şurada da yukarıdan gelen çizgiler var. Kader çizgisi gibi şöyle tersten düşen, aşağı doğru incelen, buraya temas olan çizgiler. Bu anne karnında bulunduğu dönemler dahil, belki çocukluk dönemleri, gençlik dönemleri de olabilir. Kazalara yatkınlık olabilir, bazı durumlar atlatılmış olabilir, yine sağlık problemleri olabilir. Riskli durumlara girmemesi lazım. Her zaman kendisini güvencede hissedeceği şekilde yaşaması lazım. Riskli durumlar tehlikeli olabilir. E, sağlığıyla ilgili olabilir, kazalarla ilgili olabilir. Her zaman dikkat etmesi gerekiyor. Ana kader çizgimiz böyle geliyor şurada, şöyle. Kaynağı da Ay tepesi. Şöyle ay tepesinden geliyor. Bu tam benim her zaman bahsettiğim bir durum vardı ya. Eğer böyle geliyor kalp çizgisine karışıyorsa bu kendisi daha önce ayrılık yaşamış birisi ki onda şurada biraz kalıntıları var gibi şöyle bir çizgi var. Direkt burada evlilik çizgilerine gidiyor. Bir ayrılık yaşamış şu an ve tekrar biriyle tanışabilir miyim diye sorusu vardı. Öyle bir girişimi de var anladığım kadarıyla. Ee, aslında şanslı birisi aşk konularında bu çizginin böyle olması aşk hayatına her zaman yani kalp çizgisine karışması, özellikle ay tepesinden gelen kalp çizgisine karışarak ilerlemesi bu aşk hayatına bir şansa işaret bazı koşullar olabilir kendisi için. Bunlar e, varlıklı biriyle evlenme olabilir, kendisine katkı sağlayan gerçekten iyi bir birliktelik olabilir eğer bu kişiyi bulabilirse. Ama bu kişiyi bulmak için de standartların dışında olaylar olması lazım. Yani bazı şans koşullarıyla tanışma gibi yani çok e, enteresan durumlarla bu kişiyle karşılaşma ve birleşim sağlandıktan sonra da hayatınızın yine çok eğlenceli farklı olaylara gebe olması, yani güzel olaylara gebe olması anlamında da okunabilir. Yani şanslı bir işarettir aslında. Aşk konusunda bir şans işareti var elinde. Bu durumda yine Jüpiter'in yüksekliği de çok fena değil, iyi. Şurada, şu elde daha iyi çıkmış. Yüksek bir Jüpiter tepesi yine e, bu çevresinde insanların olabileceği anlamına geliyor. Bu kişiyi bulabilir yani. O yönde bir sorun yok. Bir diğer yandan burada Merkür çizgisinin şöyle gelip evlilik çizgisine teması var. Bu aradığı kişi gerçekten standartların üstünde olması lazım. Yani, yani çok seçici birisi. Özellikleri standartların üstünde olan spesifik kişileri arayan bir özelliğe işaret. Yani yüksek terfide olan belki zengin biri olabilir. Yani bazı özellikleri olması gerekiyor. Çok seçici biri. O kişiyi tabii bulmasını biraz zorlaştırıyor olabilir. Şu anda sormasıyla anlıyoruz bunu. Yani çok da kolay olmayabilir. Ama işte çok seçici olmakla da bağlantılı olabilir bu. Tabii ki istediğiniz kişiyi aramakta özgürsünüz her zaman. Bu durum böyle. Yani kendisine katkı verecek birisini arıyor. Mutlaka bulacağı kişinin kendisine katkı sağlaması lazım. Hedef bu yönde gibi görülüyor. Daha önceki ayrılık çizgisini burada gösterdik. Bir durum yaşanmış sanki. Kalp çizgisi üzerinden işaretlersek bunu belki bir yirmi beş ile otuz yaşlar arasında bir durum yaşanmış olabilir ayrılıkla ilgili. Kalp çizgisine tekrar baktığımızda derin bir çizgi çok sığ ilerliyor. Çokça düşen çizgi var. Bu çizgiler genelde hayal kırıklıkları olabilir. Beklentilerin karşılanmaması olabilir. Ee, bu durumlar olabilir. Bir de çok sığ ilerlemesi duyguları ifadede problem. Bazı güven problemleri karşı tarafa, yani kolaylıkla kimseye güvenmeme, kalbini açamama ve seçici olmayla da bağlantılı olabilir bu. Yani aradığı kişinin özellikleri farklı olduğu için yani birçok kişiye kapalı bir kalp çizgisi bu. Herkese e, kendisini ifade etmeyen bir yapıya işaret edebilir.
Diğer yandan şöyle çizgilere baktığımızda çok merhametli birisi. Yine çok tutkulu demiştik ya, yine tutku işaretleri burada var. Bu simiyen etkileri biraz olabilir diye bahsetmiştim. Simiyen durumu yok ama sanki oraya doğru evrilmiş. Sanki biraz daha zaman tanınsa simiyen olacak gibi bir hal var sağ elde. O yüzden bu etkiler de olabilir. Yani simiyen neydi? Akıl ve kalp çizgisinin aynı çizginin içinde olması. Şöyle bir tek çizgi olur ya, ikisi bir hatta. Sanki bunlar birleşmeye az kalmış gibi bir durum var burada. Ve akıl çizgisine kısa kalması, kalp çizgisinin çok hakim olması elde. Yine bu simiyenle ilgili düşünülebilir. Diğer yandan Merkür çok kalabalık görüyorsunuz. Güzel işaretler var Merkür tepesinde. Dikey çizgiler burada. Bunlar yani şifacı özellikleri kendisinin, iyi iletişimci olma, anlaşılır net olma, insanlara konuştuğunda onları rahatlatma, onlara iyi gelme gibi bazı özellikler katıyor. Bu yine ticarette de etkili olabilir. Özellikle şu dış taraftaki çizgiler, şu iki üç tanesi burada bulunması. Bunlar iyi ticari akıl, iyi bir yönetici kabiliyet olabilir. Parmaklara baktığımızda Jüpiter'lisi zaten kendisi görüyorsunuz. Jüpiter parmağı hakim, liderlik yeteneği yüksek ve dominant bir karakter görüyorsunuz. Merkür parmağı da yüksek. Ne kadar bu e, duyguların hakimiyetinden bahsetsek de dominant birisi. Belki duygusal hatalar yapabilir ama e, insanları yönetmekte, onları peşinde sürüklemekte pek sorun yaşamaz. Başkalarına da boyun eğmez yani ne kadar duygusal bir yanı olsa da. Ve böyle konulara çok meraklı olduğunu belirtti kendisi. Yani eğitim almak istediğini ve ilerletmek istediğini söyledi. Belli bir seviyeye kadar bu konularda da bir gelişim sağladığını belirtti. Bunu da sivri uçlu parmaklardan anlıyoruz. Genelde parmağınız böyle sivri uçluysa, işaret parmağınız, böyle kişiler e, bu konulara meraklı ve yetenek kabiliyetler de olabilir. İlerleme kaydedebilirler. Yani herhangi bir el çizgileri, astroloji, buna benzer konular. Ve parmak uçlarına baktığımızda şu kısımların tepe olarak gördüğümüzde parmaklarda bunlar yüksek hayat enerjisine işaret. İyi enerji anlamına geliyor. Kendisine iyi bakan biri olarak düşünebiliriz. Yine iyi çalışkan iş gücü. Bu kısımlar biraz köşeli olması iyi aslında. Çok narin birisi değil. Yani gerekirse fizik gücüne dayalı işlerde de çalışabilir. Ve böyle Jüpiterli olması kendisinin ve dominant bir karakter, aynı zamanda girişimlerinden sonuç alan ve kolaylıkla iş değişikliği yapmaz demiştik ya Simiyen durumundan. Ve Merkür parmağı da böyle olursa yeter ki sevdiği şeyi bulsun hayatta, hobi veyahut da iş, ömrü boyunca onlarla kalır yani değiştirmez. Bu özel hayatında da eğer kişi düzgün birisi ondan da kolaylıkla ayrılmak istemez. Bağlılık ve aidiyet duyguları yüksektir ve Merkür parmağı da bunu destekliyor. Parmağın şu kısmı biraz ince belli. El çok dolgun bir el olmasına rağmen ince bel burada kendini yine belli ediyor böyle bir el yapısına rağmen. Yani başkalarına saygılı, hak hukukuna saygılı, kimsenin hakkını yemez ve başkalarının özgürlüğü de kendi özgürlüğü de önemlidir. Yine diplomatik dil kullanma, iyi dil kullanma, insanları ikna etme kabiliyetleri yüksektir. Ki Merkür çizgimiz de var burada. Ayrıca diğer Merkür tepesindeki çizgilerden de bahsettik. Yani Merkür hattı çok güçlü.
E, bu yine iyi iletişim yeteneği, farklı dilleri öğrenme, e, satış pazarlamada da iyi kabiliyetler mevcuttur. Şu parmak uçlarından bahsettik ki enerjinin iyi olduğunu. Hayat çizgisine de baktığımızda genişten alan bir hayat çizgisi var. Özgür bir Venüs, yüksek bir Venüs. Bu yine güzel, uzun bir yaşam, hayat enerjisi, e, dünya nimetlerinden faydalanma ve enerjik olma, hayatı sevme anlamında önemli. Şimdi burada ayrılan dallar şöyle bir tane daha var, içe dönük, bir de dışa dönük var. Bu ne kadar maceracı, özgürlükçü olsa da yine e, köklerine bağlı, ne kadar uzaklaşsa da geri dönmek isteyecek bir yapıya işaret. Tabii üçüncü bir dal da var burada. Çokça dallanmalar olması burada. Bu, bu tabii bazıları Merkür hattı gibi duruyor burada. Şunlar mesela. Bu ilerleyen dönemlerde diyabetle ilgili problemler olabilir. Dikkat etmesi lazım. İdrar yolları ile ilgili, böbreklerle ilgili hassasiyetlikler olabilir. Yine bunlar da önemli. Sağlıkla ilgili uyarılar yapabiliriz. Ama genel hatlarıyla güçlü bir sağlık. Merkür hattı da güçlü. Bu kolay hasta olsa bile çok çabuk iyileşen bir özelliğe sahiptir. Şu yaşlar biraz kritik olabilir kendisi için. Yaklaşık altmış beş yaşları civarında bazı sağlık durumları olabilir. Sonra tekrar var burada altmış sekiz yetmiş yaşlarında bir durum daha var. Tekrar şöyle bir çizgi daha var. Bu da yetmiş beş yetmiş altı. Bunların her biri kritik dönemler, bir şekilde atlatılması gerekiyor. E, sağlıkla ilgili ufak tefek olaylar da olabilir, ciddi durumlar da olabilir. Bir şekilde de atlatılacaktır. Evet, Merkür hattını anlattık. Güneş çizgimiz de çok net bir şekilde burada beliriyor elde. Şöyle gelen bir çizgi var. Böyle. Bir otuz sekiz kırklarda bir değişim var. Burada görülüyor. Merkür hattında da aslında o dönemlerde bir dallanma var. Şöyle. otuz sekiz kırklarda bir olay yaşamış. Şu an kırk dört yaşında. Kader çizgisinde bu pek görünmüyor. Kader çizgisinde benzer dönemlerde kırk kırklar, kırk birlerde şöyle ayrılan bir çizgi var Merkür'e doğru. Belki bir kendi işini başlatma gibi ciddi girişimler, ciddi düşünceler olmuş olabilir. Yine bu iletişim, iletişim yeteneğiyle, bazı kabiliyetlerinin öne çıkmasıyla bağlantılı güzel olaylara gebe buradaki çizgi. Ve kader çizgimiz devam ediyor bir şekilde burada. Şimdi güneş çizgisinin buradan gelmesi, bu doğuştan şanslı olmak gibi bir durum. Yani birçok kişide güneş çizgisi kalp çizgisinden başlar. Burada Venüs'ten geliyor. Yani aileden gelen bir şans gibi düşünülebilir. Bazı kabiliyetler olabilir. Aile şirketi varsa bunda çalışma, katkı sağlama, bazı özel genetikten gelen yetenekler dediğimiz gibi bunlarla ilgili kariyer oluşturma veyahut da şanslı olma anlamında olabilir. Genelde güneş çizgimiz bizim, eğer güneş çizgisi güçlüyse yaptığı işi seven her zaman. Yani seveceği işlerle uğraşmak, ki daha önceki özelliklerden de bahsettim. Düzgün güneş çizginiz varsa böyle Venüs'ten gelen, her zaman yaptığı işi seven, severek yapan, sıkılmayan bir özellik. Yaptığı işlerden her zaman övgü almak isteyen, motivasyonu böyle olan kişilerdir. Normalde bizim güneş çizgimiz eğer böyle gelseydi veyahut da şuralardan gelseydi, bunlar genelde daha çok e, aile dışından gelen insanların katkısıyla Yine sanatsal kabiliyetler daha çok buraya gelen, buradaki daha çok şans çizgisi gibi dışarıdan gelenler veyahut da tam güneş parmağının altından gelenler bazı sanatsal yetenekler olabilir. Bunlarla ilgili parlama, isim yapma, daha çok tanınma anlamına geliyor. Ve bunlarda diğer insanların katkıları etkili olabilir. Daha iyi aslında buradan gelenler. Birçok kişide böyle var ama nadiren böyle alttan gelen veyahut da buradan gelen güçlü çizgileri ben nadiren denk geliyorum. Onlar da çok farklı bir hayatları oluyor. Ve bu yönde güneş çizgileri böyle ele aldık. Şimdi yukarıya geldiğimizde güneş çizgilerimiz çok sağlıklı, güzel. Yine burada çoğalıyor yukarıda. Bu yani birden çok yetenek kabiliyeti işaret yine. Yine sanatsal yetenekler olabilir ama bunların parlaması için dışarıdan çizgilerin gelmesi lazım. Şu şekilde. Aslında şurada bir çizgimiz var ama çok silik bir çizgi. Şöyle kalmış. Yani olabilir. Yine bu bir sihirli dokunuş çizgisi gibi, şans çizgisi, bir katkı çizgisi olabilir ama tam aradığımız çizgi dediğim gibi örneklerde şöyle net bir çizgi olursa bu konularda veyahut da şöyle, bunlar daha farklı anlamları var. Ama bu da tabii güzel bir çizgi. Yani doğuştan şanslı olmak gibi bir şey. Bunun da faydasını görmüştür. Yani şanssız olarak kendisini adlandıramaz. Hem bu güneş çizgisinden burada bir şans üçgeni oluşuyor. Hem Merkür çizgisinden oluşuyor. Yani bunlar harika üçgenler burada yine e, şans üçgenleri. Yani farklı şanslar. Sadece parayla ilgili değil, birçok konuda etkileri olabilir bunların. Ve çizgilerin böyle çok yakın olması birbirine kısa vadeli işlerden sonuç alma. Yani hemen yaptığı işlerin bir şekilde dönüşmesi, ortaya bir şey koyduğunda hemen satın alınması gibi yetenekler ve bunlardan faydalanma anlamında okunabilir. Kısa vadeli hedeflerde iyidir. Ki buraya baktığımızda yav işaretinde de benzer bir durum var. Burada ayrılık yaşadığı için belki bu yav biraz dağılmış burada. Ee, ama yine bununla bağlantılı. Çok kötü değil yine yav işaretimiz ama biraz açıklık var. Bunlar da zamanla değişen çizgiler. Aile bağları çizgisine geldiğimizde çok güzel işaretler var. Belki miraslar olabilir. Yani çok güzel balık işaretleri var burada net. Şöyle net balık işareti bunlar. Şöyle baktığımızda büyük miraslar olabilir. Yani aileyle ilgili, çocuklarla ilgili, kendi çocukları da olabilir. Onların faydasını görme veyahut da onların katkısı da olma aile hayatında. Onlarla gururlanma anlamında olabilir. Çok güzel bir aile zinciri, köklü bir zincir zaten. Çok derin, çokça işaret var üzerinde. E, zincirler, buradaki balıklar, köşeli işaretler genelde iyi. Burada dikey çizgiler, buradan gelen şöyle sert çizgiler, bazı düşmanlıklar olabilir tabii, dış etkiler olabilir. Ama onlar da çok buraya gelmeden zayıflıyor. Burada biraz daha belirli ama bu bölgelerde pek etkili değil gibi görülüyorlar. Zayıf ince çizgiler var şurada. Tabii ki her zaman bazı tehditler olabilir hayatımızda. Şurada yine çok güzel üçgen var Ketu bölgesinde. Bu da bu tür konulara meraklı olmayla ilgili el çizgileri, astroloji, yine yoga olabilir, meditasyon, maneviyat, bu tür konulara ilgi alaka anlamında bir destekleyici yine bir e, şans üçgeni. Bu da her konuda bir şanstır. E, beklenmedik fırsatların eline geçmesi açısından iyi bir işaret burada. Birçok kişilere denk geliyoruz buna ve birçoğu da bence bundan şikayetçi değildir bu üçgenden dolayı. Ve güneş çizgine baktığımızda gelen fırsatları da değerlendiren biri. Oraya gelen stres çizgileri yok. Varsa bile çok az, on, yani çok nadir birkaç çizgi var oraya doğru gelen buradan. Şöyle geçen bir çizgi var. Bu da zaten ayrılıkla sonuçlanmış. Belki o dönemde bazı olumsuzluklar yaşamıştır ama e, güzel genel hattıyla her gelen fırsat sanki değerlendiriliyormuş gibi bir durum var burada. Şimdi burada iç Mars'tan çokça çizgi gelmesi şöyle Satürn'e doğru. Bu yine bazı para kayıpları olabilir, bazı stresler olabilir kariyerle ilgili, iş hayatıyla ilgili. Bu geç dönem gibi görülüyor ama her, her döneme etkileyebilir. Çünkü bir suyun akışını kesildiğini düşünün, yani bir şekilde elektrik akımı veyahut da ara sıra bir kesintiye uğradığını düşünebiliriz. Ama bunun sonuna kadar devam etmesi bir şekilde burada güzel. Yine bu ilerleyen yaşlarda sağlık çizgisi olarak da okunabiliyor. Eğer bu çizgi sağlıklıysa, eğer bu çizgi düzse, kesik kesik değilse Satürn tepesinde ve hayat çizgisi o dönemlerde iyi ise sağlık çok da önüne geçecek gibi durmuyor. Tabii ki sağlığımıza dikkat edeceğiz ama genelde baktığımız noktalardan biri bu. Ve Merkür çizgisi de zaten o dönemlerde ilerliyor bir şekilde. Burada akıl çizgimiz ne kadar kısa da dursa şurada bir kısa bitiş var ya, aslında mental olarak güçlü biri. Birinci falanjlar çok hakim elde görüyorsunuz. Yani bu aslında mental olarak iyi birisi. Belki hafızada sorun yaşayabilir. Yani çok kolay unutuyor olabilir. Bu kısım biraz kısa kalmış ama yine ticari yönde de iyi olabileceğini söyleyebiliriz. Üçüncü falanjlar güçlü ve elin üçüncü bölgesi de çok güçlü. Bu rahatına, konforuna yine önem veren birisi. Yeme içme, damak tadı ve bu tür sektörlerde de yine başarılı olabileceğini söyleyebiliriz. Gösterişi de sever, gösterişe meraklı olma veyahut da gösterişli şeylerde ilgisini çekebilir. Şimdi hayat çizgisi üzerindeki diğer yükseliş noktalarına bakalım. Şöyle bir çizgi var burada. İnce bir şekilde gelmiş. Yukarıya doğru çıkmış. Ondan sonra şöyle gelen bir çizgi var. Kayboluyor sonra. Şöyle gelen bir çizgi. Bu gerçi aşağıya düşmüş. Bir yakının kaybı kendisini etkileme anlamında derin bir etkilenme elli yaşlarında, elli ikiye de olabilir. Bir yakını kaybetme gibi durum olabilir. Sevdiği arkadaşı da olabilir. Veyahut da büyükleri olabilir. Büyüklerinden birini kaybetme gibi bir durum olabilir. Tabii bu her zaman garanti değil ama sadece bir değişim, içe dönüklük bir durum var burada. Aileye dönme, e, bazı değişiklikler olması aileyle ilgili, e, taşınma olabilir. Yani bazı miras olayları olabilir, birçok olay olabilir. Olumsuz olaylar da olabilir tabii ki. Enerji düşüşleri de yaşanabilir o dönemlerde. Ve şu bulunduğu yıllarda mesela şu an kırk dört, yani bir kırk yedi, kırk altı o dönemlerde bir çıkış var. Müthiş. Bu yönde güzel bir işaret bu. Yönü de Satürn gibi görülüyor. Yine bu güzel bir irade çizgisi, ektiğini biçme. Belki bir yeni iş başlangıcı da olabilir. bir iki yıl içinde, üç yıl içinde bu durum söz konusu olabilir. Daha önce böyle bir şey yaşanmış. Bu yaklaşık bir otuz beşlerde olmuş olabilir, otuz dörtlerde. Benzer bir olay yine var önündeki yıllarda. Bu yılları hatırlıyorsa neler oldu? Yani otuz otuz beş yaşlar arası bir benzeri tekrarlama durumu var burada. Venüs'e baktığımızda çokça şöyle çizgiler gördüğümüz zaman kesik kesik hep bunlar aslında yeni birilerinin hayatına girmesi anlamına geliyor. Bazen tek olduğu zaman burada ikinci bir çizgi, bu yine birden çok kişi anlamına gelebilir ama böyle net bir şekilde parça parça olması bunlar daha çok gerçekten yani birilerinin etkisi, birinin başlayıp birinin bitmesi gibi okunabilir. Yani birçok kişi hayatına giriyor olabilir ee, ve bunlar bir şekilde olumlu kişiler, kendisine fayda sağlayan, destekleyen kişiler, koruyan kişiler. Hayatı boyunca bunlar devam ediyor. Bu benzer durumlar sürekli devam ediyor. Erken dönemde bunlar anne baba olabilir. Sonra bu biraz siliniyor. Daha doğal olarak onların sorumluluğundan çıkıyor artık. Yaklaşık işte yirmi beş yaştan, yirmi beş otuzdan itibaren onların çizgisi siliniyor ve diğerleri başlıyor. Bu da böyle okunabilir burada. Burada yine Ring of Solomon mevcut. Silik gibi çıkmış fotoğrafta ama bunlar gerçek gözle bakıldığında veyahut da elinizi şöyle kanlandırdığınızda bu çizgiler daha da çabuk belirebilir. Ve bu anlamda yine bu bahsettiğim konulara meraklı olduğunu söylemiştik ya, yine iyi öğrenebileceği, bu konularda başkalarına iyi öğretebileceği anlamına geliyor. Hissiyat anlamında da zaten güçlü biri olduğunu söyleyebiliriz. Güçlü bir hissiyat yine maneviyat anlamında yine öngörülerine güvenen bir yapıya işaret. Elindeki tepelere baktığımızda tepeler çok güçlü. Yani her nitelikten faydalanan iyi bir görüş açısına sahip, farklı görüş, farklı açılardan her konuyu ele alabilecek kapasite mevcut. Şimdi çizgileri sildiğimde şimdi net bir durum göstereceğim size burada. Normalde biz hani çizim yaptığımızda kalp çizgimiz, akıl çizgimiz, hayat çizgimiz olarak çiziyoruz ya. Merkür çizgimiz net. Güneş çizgimiz de net sayılabilir. Ve kader çizgimiz. Yani elindeki her şey, yani elde her şey mevcut baktığımızda. Ne kadar tabii çizgiler çok güçlü değil. Tabii her şeyin de güçlü olmasına imkan yok. Ama bu çizgiler silik de olsa eminim buna gerçek gözle bakıldığında bu çizgiler daha nettir.
E, veyahut da el biraz daha kuruduğunda bu çizgiler daha belirgin olur. Yani çok güzel, harika çizgiler var elinde. Çok şanslı bir el. Ve bunların da çokça faydasını görmüştür. Çok da emek veriyordur tabii ki. Çok fazla olaylar yaşanıyordur hayatında. Yani çok sade bir yaşantı değil. Sürekli hareketli, değişik olayların yaşandığı, e, üzüntüler de tabii ki var. Üzüntü çizgileri burada görüyorsunuz. Çokça var ama pek etkilemiyor. Hayat çizgisini pek geçemiyor. Buradaki çizgiler hep engelliyor, görüyorsunuz. Çevredeki insanlar sayesinde bir şekilde bunlar engelleniyor. Bazıları geçiyor. Buralarda pek hakim değil. Sol ele geldiğimizde sol elde birkaç çizgi var oraya geçen. Ee, bir kırk yaşlarında, otuz sekizlerde belki bir durum olmuş olabilir. Veyahut da hayat çizgisi üzerinde otuz otuz beş yaş arası olabilir. Tek tük çizgiler var. Belki bu dönemlerde bir ayrılık çizgisi de olabilir bu. otuz otuz beş arası arası demiştik ya ayrılığı. Belki o dönemin etkisi de olabilir bu sol elde. Yine burada şöyle gelen çizgiler, elin dışından yukarıya doğru yönelen çizgiler, yine katkı çizgileri, şans çizgileri, bunlar aileden de olabilir. Ee, sürekli hayatına giren kişilerin faydasını görme anlamında okunabilir. Zaten kader çizgimiz ay tepesinden geliyorsa burada da böyle, böyle kişiler sürekli network, yani ne kadar çok insan tanırlarsa hayatları o kadar enteresan olur ve kariyer anlamında daha da yükselirler. İnsanlarla çalışmak, kitlelerle çalışmak, uzaklara hitap etmek, bir şekilde ithalat, ihracat da olabilir bunlar. Farklı ülkelerle ticaret de olabilir. Bu tür işlerde gerçekten başarı sağlayabilirler. Streslere baktığımızda şöyle bir çizgi var sadece. Bu da yaklaşık kırk sekiz kırk dokuz ki o dönemde de burada çıkışlardan bahsetmiştim. Şu çıkıştı yanlış hatırlamıyorsam. Bir başarının yanında stresler de doğal olarak oluyor. Bunlar da üç aylık ve bir yıllık dönemler içerisinde atlatılır bu çizgilerde. Ve sonrasında yine güzel çizgiler. Kader çizgimiz çok derin değil, sığ ilerliyor. Bu, bu bazen verimlilik problemi olabilir ama yine var mı? Var elimizde çizgi. Düzgün bir çizgi var burada. Ve hayat çizgimizin de genişten alması zaten bu da artı bir işaret. Sol ele baktığımızda yine burada Merkür hattı güzel. Buradaki şifacı çizgiler de yine burada mevcut. Güneş çizgilerimiz yine benzer durumda burada. Sağ el biraz daha iyi şans çizgileri konusunda ama şey biraz değişmiş. Biraz kalp ve akıl çizgisinin orantıları biraz farklı. Sol elde biraz daha iyi. Yani mental olarak aslında hafıza olarak, yani hafızayı güçlendirme açısından bence biraz daha katkı sağlaması lazım kendisine. İyi mental güç var ama hafızayla ilgili sorun olabilir. Bu da belki yaşlılıkta bazı problemler yaşatabilir kendisine. E, zihinle ilgili, yani zihni güç, güçlendirecek gıdalar, e, zihin egzersizleri, yine hafızayla ilgili bu tür çalışmalar da yapabilir. Kendisine faydalı olur. Çünkü yapı olarak bu müsait, geliştirilmesi gerek daha da. E, zeki biri ama daha da geliştirilmeye açık tabii ki. Yani bu parmak yapısı bize zaten söylüyor her şeyi. Sol elde de yine çok güzel üçgen var burada.
Kettle bölgesinde. Ve bilek çizgilerimiz de yine fena değil. Bu elde de böyle. Yani en az iki çizgi olması burada net bir şekilde güzel. Bu sağlık açısından, şans açısından da önemli. Yine kazalardan korunmak için bu iki çizginin olması önemli. Buradaki durumlardan bahsettik ya. Umarım bunlar geçmişte kalmıştır. Yaşandıysa olaylar yine gelecekte dikkatli olmasına fayda var. Tekrarlayabilir. Riskli durumlara girmemekte fayda var. Evet, yine farklı bir el, farklı çizgilerle karşınızdaydım. Umarım herkes için faydalı olmuştur. Görüşmek üzere, teşekkürler.